Umudun Kadınlarında Bu Ay. Hazırlayan Şule Sepin İçli. Sule Sepin sıfır altı et gmail nokta com. Seslendiren Elif Akpınar.
Kızlar kahkaha atamazmış.
İyi ki varsın mücadele. İyi ki varsın dayanışma. İyi ki varız. Artan kadın cinayetlerine, intihara büründürülmüş ölümlere, organize bebek cinayetleri vahşetine karşı söylenebilecek sözler ancak bunlar olabilirdi. Sultan Çamur Karataş, hepimizin yüreğinde derin izler bırakan bebek ölümlerini anlatıyor. Şimdi de organize bebek cinayetleri vahşeti mi yazısında. Kadının güncesi köşemizde Selvet Bayraktar Tokat, kadınların kaybolmayla başlayan kadın ölümleri, kadına karşı şiddet karşısında çığlıklarını, iftiralarla engellenmeye çalışılan başarılı kadın belediye başkanının başına gelenleri ele alıyor. Bu kadar bebek öldürülmeleri yaşanır da başına bizzat gelen bir olay anlatılmaz mı hiç? İşte Emine Ortakaya, "Bebeklere kıymayın hanımlar, efendiler" yazısında anlatıyor yaşadıkları olayı.
Oğlanlar saç uzatamazmış.
Kadın da olmaz, kadın olunur sözünün sahibi Simone de Beauvoir konuk oluyor tarihin kadın yüzleri köşemize. Şule Sepin İçli hazırladı günümüz yorumlarıyla Simone de Beauvoir yazısını. Üzülerek söylüyoruz kanserin giderek arttığını. Mücadeleci yaşamı filmlere konu olmuş Neslican Tay'ı daha yakından tanımak isteyenler için çok etkileyici bir yazımız var. Selvet Bayraktar Tokat'ın yazdığı Bir Bacaktan İbaret Değilim yazısı. Sakat mı, özürlü mü yoksa engelli mi? Duygularımızı ifade edebiliyor muyuz köşemizde Menekşe Koçak ne kadar dokunaklı anlatıyor bu konuyu, hem de örneklerle. Özürlüden engelliye geçişin hikayesi yazısında. Ebru Bozcuk, son günlerde yaşanan acımasız olaylar karşısında içinde bulunduğumuz vicdan azabından bizleri kurtarıyor adeta verdiği tavsiyelerle Kalp Takvimi yazısında. Rol modellerimiz köşemizde Şule Sepin İçle Döndü Kanat'ı konuk ediyor. Halterde Dünya Şampiyonu yazısıyla.
Ne kadar anlam yüklü ses sözcüğü. Yayla Boztaş yine o güçlü ve içten anlatımıyla dile getiriyor bu anlamları. Ses yazısında.
Kızlar kahkaha atamazmış. Oğlanlar yemek yapamazmış.
Fazla tatlı yemek nelere yol açıyor? Kaç kadın cinsel ilişki sırasında acı çekiyor? Yanıtları Servet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Bilim Dünyası'nda bu ay köşemizde. Şule Sepiniçli bu kez de erkek bir dostunu anlatıyor. O güvenilir bir dost yazısında. Her zaman kadınlar anlatılmaz, öyle değil mi? Övgüyü hak eden erkeklere de yer vermenin tam da zamanı şimdi. Emine Ortakaya bu kez de çocukları destekleyen bir örgütü anlatıyor. Tarihte iz bırakan kadın örgütleri köşemizde. Himaye-i Etfal Cemiyeti yazısında. Bebeklere kıyan vahşet zihniyetine karşı eski adıyla Çocuk Esirgeme Kurumu, şimdiki adıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın üzerine düşenler var. Çok sıkıldık ve yıldık artık abartılı sözlerden. Bunlardan biri de güçlü kadın klişesi. Ayşe Gülçin İlhan değiniyor bu konuya. Zorunlu seçmeli kadın dersleri yazısında. Yazının başlığına bakınca hiç aklımıza gelmiyor böyle bir konuya değineceği. Avukat Zehra Birsen Yamak, Hak mı, hukuk mu, lütuf mu köşemizde sürekli başvuracağımız bir metin hazırlamış. Evlilikte mal rejimleri yazısında. Fatma Işık Kaya, Hangimiz daha salakmışız yazısında çocukluk anılarıyla bizi benzer anılarımıza götürüyor ve güldürüyor. Şule Sepiniçli, Arı Kovanı köşemizde gezmeyi çok seven bir kadınla tanıştırıyor bizi. Anormal Kaşife yazısında. Emine Kamçı, rüzgarla çok sahiplendiği hayvanlarla ilgili anılarını getiriyor bize. Rüzgarla Gelenler yazısında. Daha işteyken akşam yemeğinin derdine düşenlerin, ne pişireceğini yorgunluktan bilemeyenlerin imdadına Rahime Söylemez Çetin yetişiyor. Bugün ne yiyelim köşemizde tavuklu kremalı makarna tarifi sizleri bekliyor. Sonbahar geldi. Sanat faaliyetlerini tatil demeden yürüten kadınlar coşkusunu artırdı. Sanatın kadın sesleri köşemizde Servet Bayraktar Tokat harika bir seçki yapmış yine. Depremi unutmayan kadınlar, kamu spotuna tepki veren kadın sanatçı, yaşadığı tacizi anlatmaya cesaret eden kadın. Dahası da var. Köşemiz ziyaretinizi bekliyor.
Yeni yazarımız Selami Erfidan iç çatışmalarımızı anlatıyor ve günümüzde yaşanan öfkeyi aşan durumları anımsatıyor bize. Selvi Boylum, Al Yazmalım köşemizdeki Ben öyküsüyle. Vazgeçmek söylendiği gibi kolay değil. Ancak vazgeçtikten sonra yazılabilir şiirde. İşte Ayşe Gülçin İlhan yüreğimizden taşanlar köşemizde anlatıyor duygularını Vazgeçtim şiiriyle. Hepimiz bebek olduk ve büyüyüp bugüne geldik. Umut Şarkıları köşemizde Demet Sağıroğlu'nun seslendirdiği Elleri Kolları Kınalı Bebek şarkısıyla sizlere veda ediyoruz.
Kızlar çivi çakamazmış.
Çocuklara, kadınlara, insanlara sakın kıymayın, olur mu? Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı hepimize kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört. Umudun Kadınlarında Bu Ay. Hazırlayan Şule Sepiniçli. Sule Sepin sıfır altı et gmail nokta com. Seslendiren Elif Akpınar.
Kızlar kahkaha atamazmış.
İyi ki varsın mücadele. İyi ki varsın dayanışma. İyi ki varız. Artan kadın cinayetlerine, intihara büründürülmüş ölümlere, organize bebek cinayetleri vahşetine karşı söylenebilecek sözler ancak bunlar olabilirdi. Sultan Çamur Karataş, hepimizin yüreğinde derin izler bırakan bebek ölümlerini anlatıyor. Şimdi de organize bebek cinayetleri vahşeti mi yazısında. Kadının Güncesi köşemizde Selvet Bayraktar Tokat, kadınların kaybolmayla başlayan kadın ölümleri, kadına karşı şiddet karşısında çığlıklarını, iftiralarla engellenmeye çalışılan başarılı kadın belediye başkanının başına gelenleri ele alıyor. Bu kadar bebek öldürülmeleri yaşanır da başına bizzat gelen bir olay anlatılmaz mı hiç? İşte Emine Ortakaya, "Bebeklere kıymayın hanımlar, efendiler" yazısında anlatıyor yaşadıkları olayı.
Uzatamazmış.
Kadın da olmaz, kadın olunur sözünün sahibi Simone de Beauvoir konuk oluyor tarihin kadın yüzleri köşemize. Şule Sepin İçli hazırladı günümüz yorumlarıyla Simone de Beauvoir yazısını. Üzülerek söylüyoruz kanserin giderek arttığını. Mücadeleci yaşamı filmlere konu olmuş Neslican Tay'ı daha yakından tanımak isteyenler için çok etkileyici bir yazımız var. Servet Bayraktar Tokat'ın yazdığı Bir Bacaktan İbaret Değilim yazısı. Sakat mı, özürlü mü yoksa engelli mi? Duygularımızı ifade edebiliyor muyuz köşemizde Menekşe Koçak ne kadar dokunaklı anlatıyor bu konuyu, hem de örneklerle. Özürlüden engelliye geçişin hikayesi yazısında. Ebru Bozcuk, son günlerde yaşanan acımasız olaylar karşısında içinde bulunduğumuz vicdan azabından bizleri kurtarıyor adeta verdiği tavsiyelerle Kalp Takvimi yazısında. Rol modellerimiz köşemizde Şule Sepin İçle Döndü Kanat'ı konuk ediyor. Halterde Dünya Şampiyonu yazısıyla. Ne kadar anlam yüklü ses sözcüğü. Yayla Boztaş yine o güçlü ve içten anlatımıyla dile getiriyor bu anlamları. Ses yazısında.
Kızlar kahkaha atamazmış. Oğlanlar yemek yapamazmış.
Fazla tatlı yemek nelere yol açıyor? Kaç kadın cinsel ilişki sırasında acı çekiyor? Yanıtları Servet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Bilim Dünyası'nda bu ay köşemizde. Şule Sepiniçli bu kez de erkek bir dostunu anlatıyor. O güvenilir bir dost yazısında. Her zaman kadınlar anlatılmaz, öyle değil mi? Övgüyü hak eden erkeklere de yer vermenin tam da zamanı şimdi. Emine Ortakaya bu kez de çocukları destekleyen bir örgütü anlatıyor. Tarihte iz bırakan kadın örgütleri köşemizde. Himaye-i Etfal Cemiyeti yazısında. Bebeklere kıyan vahşet zihniyetine karşı eski adıyla Çocuk Esirgeme Kurumu, şimdiki adıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın üzerine düşenler var. Çok sıkıldık ve yıldık artık abartılı sözlerden. Bunlardan biri de güçlü kadın klişesi. Ayşe Gülçin İlhan değiniyor bu konuya. Zorunlu seçmeli kadın dersleri yazısında. Yazının başlığına bakınca hiç aklımıza gelmiyor böyle bir konuya değineceği. Avukat Zehra Birsen Yamak, Hak mı, hukuk mu, lütuf mu köşemizde sürekli başvuracağımız bir metin hazırlamış. Evlilikte mal rejimleri yazısında.
Fatma Işık Kaya, Hangimiz daha salakmışız yazısında çocukluk anılarıyla bizi benzer anılarımıza götürüyor ve güldürüyor. Şule Sepiniçli, Arı Kovanı köşemizde gezmeyi çok seven bir kadınla tanıştırıyor bizi. Anormal Kaşife yazısında. Emine Kamçı, rüzgarla çok sahiplendiği hayvanlarla ilgili anılarını getiriyor bize. Rüzgarla Gelenler yazısında. Daha işteyken akşam yemeğinin derdine düşenlerin, ne pişireceğini yorgunluktan bilemeyenlerin imdadına Rahime Söylemez Çetin yetişiyor. Bugün ne yiyelim köşemizde tavuklu kremalı makarna tarifi sizleri bekliyor. Sonbahar geldi. Sanat faaliyetlerini tatil demeden yürüten kadınlar coşkusunu artırdı. Sanatın Kadın Sesleri köşemizde Servet Bayraktar Tokat harika bir seçki yapmış yine. Depremi unutmayan kadınlar, kamu spotuna tepki veren kadın sanatçı, yaşadığı tacizi anlatmaya cesaret eden kadın. Dahası da var. Köşemiz ziyaretinizi bekliyor. Yeni yazarımız Selami Erfidan iç çatışmalarımızı anlatıyor ve günümüzde yaşanan öfkeyi aşan durumları anımsatıyor bize. Selvi Boylum Al Yazmalım köşemizdeki Ben öyküsüyle. Vazgeçmek söylendiği gibi kolay değil. Ancak vazgeçtikten sonra yazılabilir şiirde. İşte Ayşe Gülçin İlhan yüreğimizden taşanlar köşemizde anlatıyor duygularını Vazgeçtim şiiriyle. Hepimiz bebek olduk ve büyüyüp bugüne geldik. Umut Şarkıları köşemizde Demet Sağıroğlu'nun seslendirdiği Elleri Kolları Kınalı Bebek şarkısıyla sizlere veda ediyoruz.
Kızlar çivi çakamazmış.
Çocuklara, kadınlara, insanlara sakın kıymayın, olur mu? Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı hepimize kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört.